Herkese selamlar. Bugünkü videoda sizlerle Bitcoin mi almalısınız yoksa gayrimenkul mü almalısınız? Bu soruya cevap bulmaya çalışacağız. Çünkü bence ikisi arasında çok büyük farklar var ve e, bazı insanlar bu e, real estate dediğimiz gayrimenkul kısmını yanlış kullanıyor olabilir. Neyse, isterseniz bir giriş yapalım. Ben Davincij on beş Türkçe kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle dediğim gibi Bitcoin üzerine konuşacağız. Az önce dediğim bu gayrimenkul piyasası hakkında konuşacağız. Daha sonrasında Grayscale'ın E T F olayları hakkında konuşacağız. Hatta onun hakkında ilk konuşabiliriz. Daha sonrasında da Cuma günü yaptığım trade'leri göstereceğim ve, e, hafta sonu trade yapmadım bu arada. E, ve bugün yapabileceğim trade'leri de sizlere, e, göstereceğim grafikler halinde. Böylece belki siz de kendinize bir şey katabilirsiniz. İsterseniz, e, kanala abone olup videoya like attıysanız hızlıca videoyu geçelim. Çünkü bugün konuşacağımız gerçekten çok şey var. Yaklaşık on sekiz dakikalık bir video olacak. O yüzden de, e, hepinizin bir çay kahvelerini yanınıza almanızı istiyorum. Biraz uzun sürecek ama hepiniz bence bu videodan çok şey öğreneceksiniz. İsterseniz şu E T F hakkında konuşmaya başlayalım. E T F Grayscale diye bir şirket var. Spot E T F. Bunu biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da Grayscale adında bir şirket Bitcoin alacak. Bitcoin aldığı zaman da Bitcoin'in de fiyatlarında dalgalanmalar göreceğiz. Bu dalgalanmaları da büyük dalgalanmalar olacak. iki yüz bin dolarlardan bahsediyoruz. O yüzden de hepinizin, e, bu konuda birazcık daha nasıl diyeyim, e, önem vermenizi istiyorum bu konuya. Burada Reuters'tan bir, e, makale göstereceğim, bir haber göstereceğim. E, dediklerine göre S E C, e, bu, e, E T F'leriyle alakalı bir davaları sürüyor. S E C de Amerika'nın bu Finans Güvenlik Kurulu gibi bir şey. E, bilmeyenler için burada, e, şey anlatıyorum. Basit şekilde anlatmak istiyorum. Bu kurul, e, bu Grayscale üzeri, Grayscale ile bir dava sürecindeler. Ama bu davayı temyize götürmeyeceklerini, e, düşünüyor Reuters. Bu ne demek oluyor? E, Grayscale bir noktada bu E T F'i gerçekleştirecek, bir noktada hayata sürecek. Ee, ama bu yarın olacak mı diye sorarsanız olmayacak. Cuma günü bunun üzerine bir sürü haber vardı. S E C bunu appeal'a götürmediği için, temyize götürmediği için, e, Bitcoin'de bir hareket bekleniyordu ama ben beklemiyordum bunu. Zaten daha önceki videolarda da söylemiştim. Niye diye sorarsanız. Şimdi bu adamlar Bitcoin'i satın aldığı zaman ortada aslında bir Bitcoin olmayacak. Bu adamlar sadece, e, senden, benden, pek çok insandan paraları toplayacaklar ve o paraları yönetmekle sorumlu bir şirket bu Grayscale. Bunlar da, e, aslında kendi ceplerini düşünüyorlar. Bu her zaman böyle oldu yani. Bankalar da hep kendi cebini düşünür bu arada. Siz de kendi cebini düşünürsünüz. Herkes kendi cebini düşünür. Bu adamlar eğer şimdi alırsa bu Bitcoin'i, e, spot E T F'ini, bu ne, ne anlama gelecek? İnsanlar, e, gelecek bu iki yüz milyar dolar paradan bahsediyoruz. iki yüz üç yüz milyar dolar paradan neredeyse yirmi bir milyon tane Bitcoin almak zorunda kalabilir bu, e, Grayscale. Ve bunu yaptığı zaman Bitcoin'in fiyatı artmaya başlayacak. Bitcoin fiyatı artmaya başladığında bu adamların alım fiyatı da or- otomatikman yukarı gidecek. Yani yirmi bin dolar alacağı Bitcoin'i belki yüz elli bin dolar almak zorunda kalacak. Bu da Grayscale'ın hiç işine gelecek bir şey değil. Ee, dolayısıyla bu E T F'lerin ben bir sonraki boğa <laughs> sezonunun en sonunda geleceğini düşünüyorum. Bu ne demek oluyor? Bir mesela Bitcoin çıkacak yüz elli bin dolara. yüz elli bin dolardayken her şey böyle belki iki yüz bin dolarlar konuşulurken Grayscale'ın E T F onaylanacak. Grayscale'ın E T F onaylandığı zaman da bu marketi aşağı doğru sürükleyecek. Çünkü, e, yani bu adamlar zaten Bitcoin'i ya almak istiyor ve kar etmek istiyorlar. Bunu almaya başladıkları zaman mesela fiyat aşağı doğru gittiği zaman başka insanlar da satacak. Yani siz mesela satacaksınız yüz elli bin dolardayken satışma, satmaya karar vereceksiniz. Siz sattıkça fiyat aşağı doğru gidecek. Bu adamlar da aşağılardan Bitcoin fiyatını toplayabilecek böylece. Ee, asıl mantığı bu diye düşünüyorum. Çünkü Grayscale'ı herkes böyle övüyor. Aa, üç yüz milyar dolar para getirecek. üç yüz milyar dolar parayla bizim Bitcoin'ler olur beş yüz bin dolar falan filan. Ee, bu adamlar sizin böyle para kazanmanızı istemiyor. O yüzden bu adamlara n-, ne psikolojide olduğunu kesinlikle iyi anlamanız gerektiğini düşünüyorum. Bu adamlar bizim dostumuz değil. Ee, S E C de bizim dostumuz değil. Yani iki tane düşman birbiriyle kapışıyor ama ikisi de çok fazla Bitcoin için ya da sizin cebiniz için iyi şeyler yapmıyor. Bunu özellikle belirtmek isterim. İsterseniz, e, yani bu konudaki fikirlerim bunlar. E T F'in henüz geleceğini düşünüyorum. İki, düşünmüyorum. iki bin yirmi üçte de geleceğini düşünmüyorum bu arada. iki bin yirmi dörtte muhtemelen gelecek ama, e, hayata geçmesi bir sonraki boğa sezonunun en zirve noktasına yakın bir yerlerde olacaktır diye tahmin ediyorum. Her neyse, isterseniz bu real estate konusunda konuşalım. Gayrimenkul piyasası hakkında. Şimdi dün gece bir yemekteydim. Orada arkadaşlarımla bu konuyu konuştuk. Zaten bu ko-, videoda, videoda bu konuyu ekleme sebebim de bu. Ee, arkadaşımın fikirleri bana çok mantıklı gelmedi. Aslında gayrimenkulü çok yanlış anladığını düşünüyorum. Çünkü, e, bazı insanlar var. Benim arkadaşım da böyle. E, para biriktirmek istiyor. Para biriktirmeyi de ev alarak yapmayı düşünüyor. Yani ev aldığı zaman hani evin fiyatı on yıl içerisinde artıyor. Dolayısıyla işte ev alırsam, e, bu yüzden ben de para kazanırım diyor. Ama ev böyle bir şey değil. Çünkü evin giderleri de var. Siz evi, e, kiracıya verdiğiniz zaman bu kiracı bu eve zarar verecek muhtemelen. E, o yüzden de giderleri olacak. Vergisini ödeyeceksiniz. Onun haricinde, e, saçma sapan şeyler olacak. Bulaşık makinesi bozulacak vesaire vesaire. Uzun vadeye baktığınız zaman sizin buradan bir gideriniz olacak. Bu gider de aslında geliri, e, çok fazla da karşılamayacak. O yüzden çok fazla para kazanmış olmayacaksınız bu on senenin sonunda. Ama bugün Bitcoin alırsanız, para biriktirmek için alıyorsanız bunu, e, daha mantıklı. Çünkü on sene sonra Bitcoin'in yukarıda olacağını biliyoruz. Ve Bitcoin'in bir bakım masrafı yok ya da, e, herhangi bir şey yok. O yüzden eğer para biriktirmek için alıyorsanız kesinlikle Bitcoin'i ya da altını tercih etmelisiniz uzun vadeli anlamda. E, tabii ev piyasasında şöyle bir şey de var. Bir ev aldığınız zaman bunu e, nakit parayla alıyorsanız bu çok sıkıntı bir şey. Çünkü siz uzun süre para biriktiriyorsunuz. Yani paranızı e, dolara atıyorsunuz. Dolarla para biriktire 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 uzun yıllar sonunda bu evi alıyorsanız bu da mantıksız bir şey. Çok çok kötü bir şey yapıyorsunuz. Çünkü e, bu ev, ev alma mantığı aslında bu şekilde işlemiyor. Eğer fazla para kazanmak istiyorsanız bu işten kesinlikle bunu bir krediyle almanız gerekiyor. Krediyle aldığınız zaman çünkü bu bankalar para basıyor bildiğiniz üzere ve sizin bu